Selam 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 size. Selam, bak bak burada bir tane fare var. Bak bak bak. Fare. <laughs> Arkadaşlar porselen değil. Ya ne diyeceğim ben bilmiyorum ki. Neyse, hoş geldiniz. Bugün bizim koşamaların yanına doğru ilerliyorum şu an. Bakın yeni yuvalarını yaptık, bitirdik. Babam şimdi bir kelepçe arıyor. Daha doğrusu kapatacak yer arıyor hayvanlarımıza. Bu arada bizim kerata küçüklük küçük hanım. Bunun ismini artık taktık. Küçük hanım kendisinin ismi artık. Küçük hanım artık yumurta salıyor. Bizim Ko Shamo küçük beyefendi de atlıyor. Yani anlayacağınız cücükleri koyacağım makineye çok yakında. Ama dedim ki yerlerini bir sizlere göstereyim. Koşamolarımız küçük enişte ve küçük hanımıyla mutlu mesut duruyorlar. Bakın arkadaşlar ne kadar hoş oldu değil mi? Bakın bakın ne kadar güzel. Bu arada bir önceki videolarımda da yine bahsetmiştim ama yine bahsedelim. Bunun altı tamamen torur. Torun üstüne toprak doldurulmuş. İçeriye fare girememesi için herhangi bir hiçbir yırtıcı hayvan buradan giremiyor arkadaşlar. Koşamomuz, koşamolarımız, küçük enişte ve küçük hanımı keyifleri yerinde. Vallahi bu kadar mutlu görmemiştim onları. Küçücük bir bahçeleri var. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Atlıyor. Gördünüz mü? Ben size demiştim. Bak. Atladı. Maşallah maşallah maşallah. <laughs> İşte bu da şahit olsun. Daha doğrusu görün. Ama böyle içini de inceleyelim. Babam bitirdi yine. Müteahhit bilirsiniz. Bakın. Harika bir şekilde yaptı kapağımızı falan. Güzel bir şekilde dizayn yapıldı. İçeri doğru giriyorsunuz. Zaten buradan bile sıcaklığı hissediyorum şu an. Bizim küçük enişte ve hanımına ve ailesine kuracakları aileye çok güzel bir ortam oluşturduk. Aha, bismillah. Bismillah. Bakın bakın bakın. Bakın bakın. Işığımız var. Şuradan açıp kapatıyoruz. Fişimiz var, ısıtıcımız var. Anne, anne kucağımız var orada. Arka tarafı medefeden orada oturacakları bir tar var. Şurada yumurta salmaları için bir kutu var arkadaşlar. Muazzam bir alan oluşturulduk. Yani kış sezonunda şu kapıya bile çıkartmadan onları burada bakabiliriz. Nasip kısmetse. Şu kapının ağzını yemli gelmiş suluklarını koyarız kış sezonlarında. Güzel güzel bakarız. Hatta laylon da yapsak olur. Sonuçta gece saatlerinde üşümesinler. Oraya yakılı bıraktığımız sürece burası şu an ısı veriyor dışarıya doğru. Buhu veriyor. Maşallah maşallah. Babam yine döktürdü arkadaşlar anlayacağınız. Koşamalarımıza süper bir alan ve tasarım inşa etti. <laughs> Çok güzel oldu. Burada her şey bakılır. Küçük olan bütün ırklar bakılabilir burada. Ko. İşte küçük enişte yine iyisin. Hadi bakalım. Üçüncü kez denememiz. Üçüncü kez bir hanım getirdik sana. İnşallah bu hanımımızı da rahat rahat güzel bir şekilde bakarsın. İyi bak hanıma. İyi bak hanımına. Vurup vurup durma hayvana. Yalnız civcivler de çok güzel olacak gibi duruyor. Yani bir koşamoya bakıyorsunuz rengine. Bir de hanımına bakıyorsunuz beyaz, değişik, alacalı, renkli renkli bir şeyler. Ortaya karman çurman karışık bir şeyler çıkacak gibi arkadaşlar.
Çek. Oh, bizim ko bu ikinci sefer. Hiç rahat durmuş. <laughs> Maşallah. Şöyle arkasına da bakalım. Güzel. Babam şimdi yemini de suyunu da getirdi arkadaşlar. Yemimiz de hazır.
Şimdilik bu akşam böyle olsun da yarın suluk çekeceğim.
Tamam. Yani otomatik suluk sistemi olacak içeride inşallah.
Kaç çekeceğim he.
Yemliğimiz, yemimiz özel. Suluğumuz, su sistemimiz özel. Bu hayvanlara biraz özel bakmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şimdi yemli yem olarak yine Dumbanoğlu'nun çok kaliteli yemlerinden yediriyoruz Ko Shamolara. Daha önce de demiştim zaten. Yine küçük enişteyi de aynı şekilde içeri etti babam şu an. Tabi o kapının ağzına da yine kapı yapılacak. İçeriden de kapı yapılacak. Şimdilik böyle müdereten duracak ama nasipse yapacağız.
Yok yok aha.
Ha, yaptık mı?
Ha.
Oo, onu da yapmış zaten. Laylon yapmış. Zaten öyle planlamıştık. Onu görmedim. Tamamdır. Geceler oradalar. Normal bir kapı yapmıyoruz içeriden. Laylon ve tor. Yazları böyle açıp kapatabileceğimiz bir laylon sistemi gayet yeterli ki içeri zaten çok sıcak olacaktır arkadaşlar. Aha da mühürledik. Bu akşamlık idareten inşallah kapıyı bırakıyoruz. Yarın kilitleyeceğiz. Kilit de yapacağız oraya. Kilitli olacak. Evet evet. Aha da babam arkadaşlar. <laughs> Babamdan biz bir şeyler yapacağız ilerleyen zamanlarda. Evet, güzel oldu. Neyse babam onu yapa dursun. Ben yine bir kümesi sizlerle gezeyim ve videomuzu kapatalım. Şimdi öncelikle şu harikalar diyarını gösterelim. Bakın buradan beni buralardan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kümes hayvanları, Harikalar Diyarı, işte Harikalar Diyarı, Harikalar Diyarı. Web sitemiz de var. Web sitemizde çok güzel şeyler var. YouTube kanalımızı zaten izliyorsunuz. Kümes hayvan Instagram sayfamız süper, yine orada da çok güzel resimler paylaşıyorum. Burada da yine çok büyük bilgiler paylaşılıyor. Şu siteyle birlikte beraber çalışan bir platform var burada. Bu arada da Bigo Live üzerinden de canlı yayın yapıyorum. Her gün haberiniz olsun. Gelip katılabilirsiniz. Kümesimizde canlı yayınlarımız oluyor. Ofisimde sohbet muhabbet ediyoruz. Haberiniz olsun. Link de aşağıda. Bu arada arkadaşlar kazlarımız da dışarıda çok korkuyorlar. Bana demiştiniz ki ya abi onları alıştırman lazım. Her gün yanlarına gitsen aslında alışır gibisinden bir şeyler demiştiniz. Mantıklı olabilir dediğiniz. Ben de böyle bir şeyler düşünüyorum ama bakalım hala. Şimdilik yani onlara karşı bir şeyim olmuyor. Yapamıyorum. Hep kaçıyorlar benden ne yazık ki. Bakalım hele hayırlısı. Zamanla oturacak her şey rayına, işine, gücüne. Burada da iki tane yumurta gördüm. <laughs> Burada da yine hayvanlarımız var. Bu arada buradaki cüce koşin ve zibritlerimizi demiştim ya, içeri aktardım. Bunlar burada kalanlar. Hintlerimiz aşağıda. Başka ne anlatayım ki size? Bütün sürümüz şu an keyfi yerinde. Koşamalarımızın diğer kafesi ise boş kaldı. Çok kızıyordular bana. Küçücük yerde bakıyorsun hayvanlara, yok nem ne de nem ne öyle olacak böyle olacak. Bu küçücük yer dediğiniz yer arkadaşlar bu kadar geniş. Yani ufak değil, tamam. Küçük olabilir ama emin olun ısıtıcılı bir yer olduğu için burada her şey bakarsınız.
Ne aklınıza gelirse burada mesela çok rahat civciv büyütebilirsiniz bu babamın yaptığı kafeste. Hasta tavuklara bakabilirsiniz burada ki kendinden ısıtıcılı zaten. Yani anlayacağınız arkadaşlar buradaki tesisat öyle basite alınabilecek bir tesisat değil. Haberiniz olsun. Bu kadar diyorum. İspençlerimizi de böyle bir gösterelim. Bıldırcınlar bitmişti. Tekrardan geri getirdiler birkaç kişi, bıldırcına bakamamışlar. Tabii ben de kabul ettim. Biraz yumurta salsınlar da civciv çıkartalım. Derdim o. <laughs> Klimden var. Yani bizim dede ve ailesine bir bakın. Ne kadar güzel yatıyorlar. Gece olacak böyle onları izleyeceksin sabahtan akşama kadar. Benim yaptığım en iyi şey bu arkadaşlar. Bu arada yumurta toplayacaktım demin. Hatta geldim dedim ki baba yumurta toplama yapalım. Yumurtaları topladım mı? Ne yazık ki arkadaşlar yumurtaları toplamış. Cins hayvanlarımızın yumurtalarını toplayacaktım sizlerle birlikte ama nasip olmadı. İnşallah bir sonraki videomda nasipse cins hayvanlarımızı, belki de sürünün tamamını beş gün yumurta toplamama serimizde tamamlayacağım. Kafanızda soru işaretleri varsa, hayvanlar hakkında sormak istediğiniz her bir konuyu canlı yayınlarda bana sorabilirsiniz. Çünkü mesaj trafiğimiz çok fazla olduğu için yetişemiyorum arkadaşlar. Haydi gelin bir de porselen nigorinlerimize de bir göz atalım. Kafesleri böyle açınca çok ferah bir ortam oluştu. Porselenlerin de keyifleri yerinde, üretime devam. Bayağı bir civcivimiz var ama son kez tekrardan bir porselen nigorin yumurtası dolduracağım. Ve nasipse kısmetse gelen yılda göreceksiniz. Belki de Ekim ayında da olabilir. Bu karışık sürünün ortamına bayağı bir porselen nigorin takviyesinde bulunacağız arkadaşlar. Böylece bizim Harami de çok mutlu olacak. Harami'yi sürüye karıştıramıyorum. Biz satılık yaptık bu Brahmaları. İsteyen arkadaşlar varsa bilmiyorum. Bakın part şeklinde vereceğim. Çünkü civciv çıkarttım. Bizim Brahma ırkımızı civcivden şu an büyütüyorum. üç artı bir şeklinde part bir şekilde verebilirim. Çok da uygun vereceğim, haberiniz olsun. Türkiye'nin her yerinde gönderme yapabiliriz. Buradaki hanımefendi ve beyefendi sürüyü burayı sahiplenmiş durumda. Hiç umurunda değil. Kimseyi içeri almıyorlar. Burada öyle duruyorlar arkadaşlar. Bizim koşamoların aslında ön komşularıydı yani. Komşu komşuya baka baka artık tek kaldınız. Bizim kolar yok artık, yeni evlerinde taşındılar arkadaşlar. Şimdi şuraya da bakıyorsunuz mesela. Porselen nigorinlerim de burada. Sultanım var burada bir tane tam V gibi. Bunu da ayarlıyorum. Bakın içeride bütün porselenler, hayvanların hepsi dizilmiş durumdalar. Bu arada kanlı ishal için de ilaç tedavisi uyguladık. Uyguluyor babam sağ olsun. Yani takviyeli makviyeli bir şeyler yapıyoruz. Şunun oturuş şekline bakın. Bildiğiniz tam oturuyor ya. Bu bir porselen nigorin horozu. Miço'nun kanı olduğu ne kadar belli değil mi arkadaşlar? Bakın Miço'nun kanı olduğu ne kadar. Bir hayvan bu şekilde oturabilir mi ya? Şuradan da bakın oturuyor. Bildiğiniz oturuyor ya. Şu kalk lan. Şu kalk lan. Kalk lan ya. <laughs> Evet, güleceğim yoktu şu an. <laughs> Birden poposunun üstüne oturuyor. Böyle çok nadir görürsünüz böyle şeyler arkadaşlar. Çok mutluyum. Ya işte harikalar diyarında her şey olur. Bu arada şu hayvanlar Isabel Ligorin. Haberiniz olsun. Bizim porselen Ligorinlerde nadiren atar. üç tane Isabel Ligorin atmış. Bakın şurada da Isabel Ligorin var. Yani renk pigmentleri tutmadan nadiren atar böyle bozuk. Normalde bozuk sayılıyor ama Isabel yani <laughs> benim için Isabel Ligorin attı. Maşallah artık sürüde yumurtacı ırklarımız var. Nasipse. Evet, şurayı da bir kapatalım. Tamamdır. Bugün de bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Aziz Ramazan gününüzü kutluyorum. Gelecek bayramınızı da en içten dileklerimle kutluyorum. Hayvanlarımı seviyorsunuz, beni seviyorsunuz biliyorum. Harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyor ve videomuzu kapatıyorum. Diğer güzel videolarda daha iyi içeriklerle görüşmek dileğiyle demeden önce diğer kanalımız olan Baka Kaldım kanalına da abone olun arkadaşlar. Çünkü oraya da vlog videoları çekeceğim. Masa başı videoları çekeceğim. Kendi ofisimde, kendi ürettiğim içerikleri beni izleyeceksiniz. Güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Doğa moğa derken karman çurman şöyle çok hoş bir sunumla sizlerle olmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Bay bay.